Ne o Reşit Bey, gayya kuyusuna düşmüş gibisin.
Düğün masraflarını hesaplıyorum sultanım. Oğlanın sırtına yük vermeden halledelim dedim ama işin içinden çıkamıyorum.
Boyumuzu açtık değil mi?
E, bohçasıydı, hediyesiydi, takısıydı derken öyle işte.
Onu bunu bırak da biz daha borcu harcı ödemeden Ali Ömer otel diye burayı verirse o zaman yandık. Emekli maaşıyla karnımızı mı doyuracağız, borç harç mı ödeyeceğiz?
Sıkma canını, buluruz bir hal çaresi.
Hayır, şunları bozdurayım diyorum ama delik avucumuzdan büyük. Yetmez yani. Ali Ömer'den borç isteyeyim diyorum ama hamiyetin kulağına gider. Oradan da Münevver duyar, üzülür. Ne bileyim iki ucu değnek be.
Merak etme sen, ben bir şekilde hallederim.
Al kardeşim.
Müşteri çıkınca haber veririm abi sana.
Eyvallah, sağ ol. Kolay gelsin sultanım.
Sağ olasın. Maşallah sabahından bir çıktın, akşam oldu ya.
Ya öyle kafama göre çarşı pazar dolaştım durdum. Bak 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 sana ne aldım bak kabak. Akşama sana bunun tatlısını yapacağım.
<laughs> İyi.
Ağzımızın tadı kaçmasın.
Amin. Bak ben ne diyeceğim sana. Şimdi ben bu yemeği yapayım. Sen de tatlını hazırla. Çocuklara gidem onlarla beraber yiyem, olur mu?
Bana uyar. Sen Münevver'i bir ara, müsaitlerse giderim. Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.